Evi'nin bu 8 kitaptan parçalar yapalım, konuşmalar yapalım, okurlarla yazarlar bir araya gelsin. Sağ olsun Rafet organize etti hepsini. Rafet Arslan ve biz Yeşilçam Sineması, şu anki adını bilmiyorum ama Volt 34'müş o yıllardaki adı. Yeşilçam, Beyoğlu İmam Adnan Sokak'taki Yeşilçam sinemasının sahnesinde bir araya geldik. O geceden hatırladığım Mustafa Yakışan da bizimle birlikteydi. Bunlar bu ilk etkinliğimizi diyebiliriz ve o gün biz bir etkinlik defteri de tuttuk. Hem işte sınırlı sayıda kitaplarımızdan bastık, hem de bir etkinlik defteri de tuttuk. Bu buluşmalar özel şeyler. Dolayısıyla bu buluşmaları paylaşmak istiyorum. Evet. Şimdi bu ilk buluşma Volt 34 Yeşilçam Sineması'nda gerçekleşti. Ve UPAS sizi çağırıyor diye işte böyle bir şey yapılmış. Baktığımız zaman kitaplar bunlar. Bunlar ilk yazarlarımız oluyor. İlk isimler. Yani ilk işte baktığımız zaman 9 kitap mı varmış? 7, 11 kitap varmış ilk. Ve o gece katılımcıları böyleydi. Bu isimler vardı. Doğuş gelememişti hatırlıyorum. Cengizhan Koçyiğit gelememişti hatırlıyorum. Ama Eren Burhan ve Göktürk oradalardı ve çok güzel bir geceydi. O geceye dair bazı elimizde efemeralar var. Onları da ifade ederiz. Mesela Rafet'in Poetika performansı var. Buna biz ulaşamıyorduk.